Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler. Merhaba, ben Uğur Volkan Uysal. Bugün size pideli kebap yapacağım. Hani böyle gittiğinizde altında böyle tereyağında çevrilmiş pide, üstünde yoğurt, üstünde kebabı, en sonunda böyle bir tereyağı cozlatırlar ya. Evinizde yapmayı vaat ediyorum size. Yapmanız gereken sadece bir parça şöyle kuzu lokum almak. Pirzola da olur, yani ne istiyorsanız o olur. Elinizde ne varsa et olarak onu kullanabilirsiniz. Şimdi eti hızlı bir şekilde aradan çıkarmam gerekiyor. Döküm tavamı ısıttım. Kuzu lokumu dilimledikten sonra hızlı bir şekilde tavaya göndereceğim. Şimdi eti keserken özellikle kes, bıçağınızın keskin olması lazım. Bir de tam olarak bastırın, eti parçalamayın. Tek seferde indirmeniz lazım. Yani iki tane şansınız olmadığını düşünün. Tek hamlede yapmanız gerektiğini düşünün ve ona göre bıçağı kullanın. Çok az bir zeytinyağı, çok çok az ama. Maksat şöyle bir adet yerini bulsun derler ya, onu uygulayacağım. Ve etleri de şöyle küçük bir bastırma işleminden sonra ocağın üzerine bırakıyorum. Kebapçı Uğur Usta buyurun. Ya bazı ritüellerimiz var bizim, bayılıyorum ya. Ama ben mesela gıcık olurum. Bir mekana geç, gidiyorsun mesela, önünden geçiyorsun, bir sürü mekan var. Abi bas bas bağırıyorlar, pazara gidiyorsun bak. Ben öyle bağıranların restoranlarına girmiyorum, inanın bana. Gıcık oluyorum çünkü. Bırak abi ya, bir bakayım etrafa, keyfini çıkarayım. Gelmişim böyle pazar günü, geziyorum, ne bağırıp duruyorsun? Sevmiyorum o işleri. Biraz daha saygı. Pazarda da öyle. Bağırınca herkes daha çok alışveriş yapılacak sanıyor. Öyle değil. Şimdi yapmamız gereken bir işlem var. Şöyle bıçağımıza bir su tutalım. Tırnaklı pide nerede olsa bulursunuz. Bunları böyle küp küp doğramanızı istiyorum sizden. Çok az bir tereyağında şöyle bir çevireceğim. Küçük bir tereyağı. Bu kadar. Tereyağının erimesini beklemeyin bile. Direkt olarak gönderin. Zaten o tavanın sıcaklığıyla birlikte biraz da çıtır çıtır olsun istiyorum. Onu da koyduk. Tamam. Şimdi etim pişiyor. Diğer tarafta güzel bir şekilde tereyağı ile birlikte pideler de tıkır tıkır olacak. Benim son yapmam gereken bir işlem var. O da alevli bir sos çıkarmak istiyorum. Tereyağı ile salçayı kavuracağım. Üzerine biraz çeri domates atacağım. Belki de hayatınızın en kolay domates sosunu çıkaracaksınız. İçine de birazcık tane sarımsak ekleyeceğim. Bu kadar. Yapmam gereken işlem bu.
Bu da hazır. Tamamdır. Şimdi sarımsakla tereyağı birazcık böyle şıkırdayacak. Daha sonra salça girecek devreye. Aklınızda bulunsun. O arada ben ne yapayım? Birkaç parça şerit, sivri biber ve çeri domates çekeceğim. Bunlar yemeğin en sonunda bize hem garnitür olacak hem de dekor olacak aslında. Bunları ne yapacağım? Hemen kuzunun yanına gönderiyorum. Nar gibi kızarsınlar. Üstleri özellikle gerçekten e, seksi olmalı, böyle iştah açmalı, tahrik etmeli. Yemekte ben bu kavramı çok seviyorum. Neden? Şimdi böyle boynu bükük, <laughs> bir garip görseniz, hani çıkarır cebinizden para vermek istersiniz ya, ama bir afeti devran görürseniz ne yaparsınız? Ah keşke ben yesem onu dersiniz ya, işte bu. Bu görüntüleri almanın çok basit yolları var. Yüksek ateşte böyle kuzu pişerken arada siz de işinizi görün. Şimdi sarımsakla tereyağı güzel bir şekilde kavruluyor. Her şey yolunda. Üzerine salçasını ekleyeceğim. Bu domates salçası, biber de kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şöyle küçük bir kavurma işlemi. Salçanın o istenmeyen çiğ kokusunun çıkması gerekiyor çünkü. Bunu çıkarmanın yolu da gördüğünüz gibi güzelce kavurmaktan geçer. İçerisine iki tane şöyle kırıp bütün olarak kekik atıyorum aromasını versin diye. O da tamam. Şimdi gelelim buraya. Bir çatal yardımıyla kuzuları çeviriyorum. Kuzuları M. Aman Allah'ım, yine renkler beni benden alıyor. Görüyor musunuz? Of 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 of, Aktüel abi bunları çek ne olur. Bunlar önemli görüntüler. Bakın eti bir kere atar bir kere çevirirsiniz. Eti devamlı çocuk gibi oynarsanız inanın bana suyunu kaçırırsınız. Bu da hiçbir fayda sağlamaz kimseye. Aklınızda bulunsun. Bu görüntüyü alabilmenin yolu döküm tavayı iyi ısıtmak ve dokunmamak. Bırakın kendi haline. Hani bir şeylere burnunuzu soktuğunuzda ortalık karışır ya, bu da onun gibi bir şey. Aklınızda bulunsun. Şimdi son olarak burada benim süzme yoğurdum var. Onu da bir şöyle güzelce açmak istiyorum. Çünkü çok kıvamlı bu doğal olarak. Birazcık suyla bunu da bir açalım. Tamam, salça, sos, her şey yolunda, mis gibi. Bir kaşık yardımıyla pütürlerinin gitmesi lazım. Hafif akışkan olmasını istiyorum. Yani böyle su gibi değil. Pideli kebabın altında pidelere de dokunsun, kavrasın ama su gibi olmasın. Bu da hazır. Süper. Şimdi biraz da sosuma su vereceğim. Çok güzel. Şimdi sizi bir yer değiştirelim. Kuzular pişiyor. Sosum hazır. Yoğurdumu hazır ettim. Ekmek burada güzel bir şekilde ısınacak tereyağı ile birlikte. Birazdan sizinleyim.
Şimdi sunuma geldik. Bakalım neler oluyor. Sosum hazır. Pide de hazır. Şimdi öncelikli olarak pideyi en alta koyuyorum. Bakın tereyağlı mis gibi. Hemen bir parça tereyağını da şuraya bırakalım erisin. Sebebi ne? Tabii ki böyle mis gibi bir kekik yapacağım tereyağlı. Onun için de şu kekikleri de aradan çıkaralım. Bir köşede bizi beklesin. Tamam. Şunun içine atabilirim. Şimdi şuradan yoğurdumuzu da alalım. Birinci adımda pideyi aşağı doğru gömdük. Hazırlamış olduğumuz bu yakışıklı yoğurdu pidenin şöyle üstüne doğru. Buna yoğurtlu kebap da denir aslında, pideli kebap da. O sizin nasıl kendisini çağırmak istediğinizde. Hani iki ismi olanlar vardır ya, mesela Uğur Volkan. Uğur Volkan ya da Volkan Uğur gibi. <laughs> Pideli kebap, yoğurtlu kebap. Bu tam böyle ev tarifi, böyle hemen tık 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 hazırlayacağınız bir lezzet. Bu tamam. Bunun kekiklerini de atalım. Ben bayılıyorum buna. Ya buraya. Nereye kaçacaksın elimden? Mutfakta patron biziz, unutmayın. Bu da hazır. Şimdi kollar sıvandı. Hemen üzerine yakışıklı etleri bırakacağım. Ho. Huu. İnanılmaz sıcak. Maşa kullandım. Yok, illa elimle alacağım. Dokunmak istiyorum çünkü ona. Onu hissetmem lazım. Bu da tamam. Süper. Hatırlıyor musunuz şu biberleri? Koymuştuk ya. Ne kadar güzel bir görüntü veriyor bakın. Gel bakayım sen de. Oh oh oh. Ne olur bana kızmayın şu an ekran başında. Kötü sözler hele hiç söylemeyin, tamam mı? Siz de gelin bir gün mutfağıma, birlikte yapalım, birlikte yiyelim dostlar. Oh. <laughs> Bir abimiz vardı, çok güzel bir sözü vardır. Yalnız yiyen yalnız ölür Uğur'um dedi bir gün. <laughs> Koptum. Çok güzel laf ya. Harbiden güzel laf. Öyle değil mi Barış? Sayın yönetmenim. Yalnız yiyen yalnız ölür abi. Lafın derinliğine baksana. Ağır laf. Şimdi gelelim buraya. Biz de ağırlaştıralım bu işi. Cos. Sesleri duyuyor musunuz? Of, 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 of. Çıldır çıldır modundayım şu an. Son olarak birkaç tane de Antep fıstığının böyle bütün halini atıyorum. Of, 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 of. Aktüel abi sen de iniyor musun bu fıstıklarla beraber aşağı doğru? Kesin iniyorsundur, ben sana söyleyeyim çünkü ben kafayı yiyeceğim şimdi. <laughs> Bir an önce çekimi bitirip artık buna dalmak istiyorum. İşte efendim bugün yakışıklı yemeklerde pideli yoğurtlu bir kebap vardı. Siz de sıvayın kolları, girin mutfağa, aşk ve tutkuyla yakışıklı yemekler pişirin. Bu yakışıklıya ve daha fazlasına YouTube kanalıma abone olarak ya da takip ederek ulaşabilirsiniz. Muhabbetle kalın.